Evet gençler, bugün Hexxit'teyiz gene ama neden buradayım, evdeyim? Çünkü malzeme alacağım. Aether'da çünkü malzeme pek yok açıkçası. Şu kadar bir blok alacağım. Yani demir bloğu. 32 elmas. 32 bunu da alayım. Blok yetmez çünkü orada. Yani yüksek ihtimalle ben zaten gelir giderim yüksek ihtimalle sürekli. Şunları koyacağım. Buraya da o şeyleri koydum bu arada. Onların oranın malzemelerini. Şunları aslında oraya koymasam da başka yere mi koysam? Bunu oraya koy. Koy şuraya. Burada kalsın. Tamam. Bunlar çıkar zaten orada. O yüzden bunları da koyayım. Bunu koy. Bunu at. Şöyle dursun. Bu yeniyor muydu? Yemek falan orada buluruz. İnekleri senkronla. Şöyle bulutları da oradan buluruz. Kumu da oradan buluruz. Bunu da oradan buluruz. Şimdi şöyle yapacağım. Beyaz bulut. Mavi bulut. Not bulut. Şöyle yapacağım. Tahta da alayım. Yanıma tahta da alayım. Saati şöyle alsak. Bunu böyle alsak. Bunu da kırma, kırak. Amacı dekoratif değil çünkü şu anda. Şöyle tamam. Tahta alayım. Şunu alayım mı? Orada var ya işte olsun. Bu ağaçları da bu arkaya ekelim. Ekmeden önce evde yapmam gereken şeyler var. Çık. Öncelikle şunu ver, bunu da ver. Şimdi bunları birleştirelim. Ama yok ki. O zaman örsün birini alalım. Ama ağır hasarlı diyor. Neyse yaparız orada. Hadi gidelim. Sesler için şimdiden özür dilerim. Kusura bakmayın. Yani dönüştüğümüz yaratık mecburiyetinde böyle bir sesler, böyle şeyler çıkıyor.
Aether'a gidelim şimdi. Tekrardan. Burada niye ışık vardı lan, neyse. Şunları da atayım. Yapacak bir şey yok. Artık kasıla kasıla orada. Hallederiz be baba. Arada videoda seyrek gelecek, haberiniz olsun. Şimdi bu sandıkta ne var? Hiçbir şey yok. Ben gideyim. Şundan kırayım. Tamam. Bir tane yeter şimdi bunun yanına. Büyü de yapacağız ya. Şeyi ayırmayacağım. Sandığı. Çünkü gerek yok. Bunun kazmasını yapmadım mı? Yapmamışımdır. Bu kazma kırmıyor mu bunları? İlla buranın kazmasını mı yapacağım? Dışarıda bir şey dolaşıyor ya. Ay baba nerede? Bizim malzemeler burada yemiyor. Ne yapacağız? Bu ne? Tamam. Bu kitapla paraşütü de buraya koyayım. Bir işime yaramaz benim şu anda. Ha, bunu koymayayım hatta, alayım bunu. Gene kullanırım. Yayları birleştirebiliyor mu? Örs'te. Örs nerede? Yayları birleştirmeyi deneyeyim. Güzel. Bu bende kalmış ya. Neyse. Dursun şurada. Fırın. Bu malzemeleri oraya taşıyacağım. İki tane vermez herhalde. Tamam. Şey yapalım. Çubuğu ver. Hatta buranın odunu da ver. Bunu da koy. Şöyle düzen. Düzen yapalım. Düzen. Tamam.
Korktum oğlum lan. Uyuyalım. Uyumadan önce ben bir şey yapacağım. Memnun türü. Tamam. Oğlum hepinizi öldürürüm ha. Işık taşı çıktı. Güzel. Hadi lan oradan. Bunlardan ışık taşı mı çıkıyor lan? Ne iyi. Ne güzel. Bunlar acaba yaklaşınca herkese mi saldırıyorlar? Ha bunlar bunun özü tamam. Şimdi bana gidelim, o bir şey fışkırtıyordu. Şunu da öldüreyim. Bundan bir şey çıkmıyor ya. Baş babam. Abo. O ne lan? Enderman alacağım bu arada. Alttaki Enderman'in elinde bir şey yoktu. O yüzden onu alacağım. Bu da bir de favori. Tamam. Bir şey olayım da ben. Normal bir insan. Köylü öldürdüm mü ben acaba hiç? Öldürmedim herhalde. Neyse bunların canları normaldir belki. Değilmiş. Tamam. Only favori. Tamam. Yavaş. Burada duman vardı burada. Girdap vardı burada. Ne oldu ona? Boşuna mı geldik? Ay anam. Yanlış tuşa bastım. Atma kar topunu. Kar topunu. Kır onu da. Kullanırız. Oğlum ışınlanmayı çözdüm ben bu oyun şeyde. Sen hayırdır?
Bir şey düşmüyor ki bunlardan. Be. Bulut düşüyor anca. Maden ne lan? Zinit. Kömür gibi bir şey mi bu acaba? Aa, zantiye. Zanit. Zanitten zırh yapılıyor. Güzel. Zanitten zırh yaparız o zaman. Tamam. Çıktım. Ne güzel müzikler var değil mi lan? Orada giriş var. İlk boss'umuzu kesmeyelim şimdiden. Benim attığım oktu herhalde o. Ben ilk olarak hatta bu Aether'ın bosslarından önce şunlara gitmeyi düşünmekteyim. İnşallah oraya ışınlanmaz. Öyle yani. Değil mi lan? Vuramadım zaten adamı. Bunlar nasıl yaratıklar ben onu da anlamadım da neyse. Bir sürü mekan var ya. Bak orada da boss var bir tane. Mavi mi? <laughs> Gerizekalılar. Bulut'a gireyim mi? Giremedim. Open GL hatasını. Hata ne lan? Neye hata veriyor? Allah Allah. Bir daha ver. Neyin hatasını veriyorsun oğlum? Abo.
Ne oldu ki ya? Modlarda bazı tuşlar karışıyor dedi. Dur. Bak bu karışıyor, bu karışıyor. Başka hangi şeyler ki onlar? Acaba sıfırlandı mı tuşlar yanlışlıkla? Hı? Allah Allah. Rocket Jump'ı falan ben bilmem. Bu niye çalışmadı ben onu anlamadım. Niye sıkıntı çıkardı şu an onu anlamadım. Neyse. Hatayı verme bir daha. Dövmeyeyim. Çok can bak. Hata verip duruyor ya. Bir bakayım ne hatası bu. Ay. Ay. Ama gençler kusura bakmayın biraz panik atak var. Biraz panik anam. Minecraft seçeneklerini seç. Seçenekler. Video ayarları diyor. Video ayarları nedir lan? İnternet linkleri mi acaba?
Yok. Seçenekler. Bak. Biplerim. Görüntü ayarları da desek. Diğer de desek. Gecikme hava tamam tamam da tamam. Tamam, bunu çözdük de. Nasıl çözülür? Komut sisteminden çıkacağım da oğlum şey yapacağım da onu istiyormuş. Bir şey olur mu? Hı. Diyor ki bazı oyuncular daha iyi bir oyun deneyimi için merak ettim mod ekler falan filan, ancak bazı modlar oyunumuzda çakışmalara yol açabilir ve onun da sonucu OpenGL hatası 1281 oluşturur demiş. Bu durumda sorunu çözmek için sorunlu modları devre dışı bırakmanız gerekir demiş. Ben ne yapacağım? Tabii ki de söz dinlemeyeceğim her zamanki gibi. Buraya gireceğim. Bakayım. Bunlar lazım burada, biliyor musunuz? O yüzden bunları alacağım burada. Experience de lazım. Şurada madenler var mı lan? Bakak onlara, bakak gel. Acaba ikili mi verdiydi bu? İkili vermemiş gençler. Ya da gitmeye korktum, bunların aşağısı boş oluyor. Sandık alayım, sandık lazım. Altam yok ki. Kırıyormuş, hızlı kırıyormuş, tamam. Şurayı 2 dakika. Şunları atayım. Şunları koyalım. Tamam, bunu da at. Ver. Küçük bir şey alayım. Sakın dalga geçmeyin. Kendi boyutunda bir şey oldu diye. O kimden bahsettiğimi kendi anladı.
Lan elim çarptı, elim. Elim çarptı. Elim çarptı. Bak taç maç atıyor lan. Ver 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 ver. Evet. Ekmek buldum. Ekmek almayacağım. Oğlum bana sandık da lazım. Neyse. Yaparız ya gerçi. Gerek yok. O kadar şey yapma. Şöyle alalım. Şimdilik böyle iyi. Çık. Hayır, sizin burada ne işiniz var? Ben onu anlamadım ki. Bunlar kırınca da geliyor muydu ya bu? Kolay gelsin kral. Şunu bir alayım. Ben de şunları bir alayım. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Kova koleksiyon. Bunları koy. Bu ne? Bu at. Atmayaydım keşke. Bunu at. Bulutları buluruz. Burada çok çıkıyor. Bunu da at. Çubuk at. Toprağı da at. Bunu da at. Bunu da at. Tamam. Geliyorum bir dakika. Aç. Açtım ya yanlışlıkla. Kıralım. Şu barut gerek yok. Bunu at. Tamam kalsın, belki şey yaparım. Tarla falan yapar mıyız acaba buraya? Su görmedim gerçi burada da ben. Biz ne alıyorduk? Bu alıyorduk. Lan.
Ok yiyor muydu bu? İşte söndü şurayı. Ok bitti. İnşallah taşı bir yere atmadım. Herif aslında aşağı düşeydi daha iyi olurdu. Dur. Oyun dursun. Şöyle buluttan izleyelim ya. Atma atma. Tamam, bu bölümde Aether'da kule indirdik. Öyle şey yapalım. Portal şunu alalım. Bu bölümü burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.